Dünyayı çocuklara verelim. Kocaman bir elma gibi verelim. Sıcacık bir ekmek somunu gibi. Hiç değilse bir günlüğüne doysunlar. Bir günlük de olsa öğrensin dünya arkadaşlığı. Çocuklar dünyayı alacak elimizden. Ölümsüz ağaçlar dikecekler.
Hediyelerini beğendin mi Cansucuğum? Bak bakayım bana, bir güler misin bize? <laughs> Tamam.
Hepimiz birer tırtıldık önce. Kelebek olmak ve uçmak umuduyla gözlerini açan ve gökyüzü nedir bilmeyen, fakat onun özlemiyle yanan. Hepimiz birer tırtıldık önce, kelebek ne demek bilmeden kelebek olmayı düşleyen, kanat nedir bilmeden kanatlarını özleyen. Hepimiz birer tırtıldık başlangıçta, koca bir ömrün bir gün olduğunu bilmeyen. Hepimiz birer tırtıldık önce.
Çok çalışın, güzel yerlere gelecek misiniz?
<laughs> Harikasınız.
Gökyüzü öğretmenleri iyi ki varlar mı? Siz varsınız.
Gökyüzü öğretmenlerine teşekkür etsinler bir de.
Gökyüzü öğretmenlerine teşekkür edelim mi?
Hepimiz tırtıldık başlangıçta kelebeğe dönüşmeyi bekleyen, bir günü bir ömür zannederdik. Ömrümüzün bir gün olduğunu hiçbirimiz bilemezdik.
Bazen bir ömür bir gündür, bazen bir günde hayat biter. Tırtıl kelebek olmasa da umudu ona yeter.